Bir motor projem var da daha hazır değil ancak yayınlayacağım zaman GP ile yayınlayacağım ve şu anlık aklımda optimizasyonla alakalı ilginç fikirler var, tutunur muyum sizce? Yani kendi projene kendin inanman lazım. Özellikle bir şey ya şöyle söyleyeyim. Oyun motoru, bir sürü oyun motoru var. Bir sürü açık kaynak oyun motoru da var aynı şekilde. Ve bir sürü arka planda çok çok daha fazla şarkı niye gelmiyor? Arka planda çok çok daha fazla insanın da çalıştığı, bir sürü para alan, yatırım alan oyun motorları da var. Kaldı ki daha özel mülkiyet oyun motorlarını saymıyorum. Yani tabii ki sen bir oyun motoru yayınladın, herkes o şahane falan diye gelmeyecek. Özellikle çok farklı bir şey yapmıyorsan ve tek başına ürettiğine göre bir sürü yazılım hatasıdır, şudur, cart curt olacak. Yani projene kendine inandığın sürece ve devam ettiğin sürece diğer insanlar gelip katkı sağlayabilir. Bir şeyleri daha farklı yapıyorsan ve hani arka planda bir düzenlilik varsa bu bir. Ama bu olana kadar tabii arka planda sen sürekli yapacaksın bunları ve acı çekeceksin yani. Bunu da atlamamak lazım. Belki uzun bir süre projene kimse katkı bile yapmayacak. İkincisi, hiçbir işe yaramasa bile sen bunu yaptığında sonuç olarak sergileyebilirsin ve yarın öbür gün bir işe girerken bunu gösterebilirsin CV'nde. Artı bu projeyi yaparken öğrendiğin yazılımsal olarak bir sürü şey de öğrenmiş olacaksın. Yani sana her türlü artısı olur ama senin sorun tutunur muyum sizce? Bu soruyu sen cevaplayabilirsin. Yani sen ne kadar tutkulusun o projeyi yapmakta ve ne kadar devam ettirmek istiyorsun? O tamamen sana kalmış bir şey. Tutunup tutunmayacağın. Serbay 100 diyorum. Serbay katıl üyelerimizin arasına katılmış, desteğin için teşekkürler. Aramıza hoş geldin. Abi sence bu tarz yerli girişimlerin önü açık mı? Kiminle konuşsam bunu yapma tutunamazsın veya X varken seninkini mi kullanacaklar diyorlar, motivasyon düşürüyorlar. Sence ne yapılmalı? Abi hayatta hiçbir zaman dışarıdaki insanları pek dinlemeyin. Yani şimdi şöyle bir şey var. Eleştiri dediğiniz şey birden fazla kişiden geliyorsa bireysel olarak da ya da projenize de ya da genel anlamda tamam bir düşünün, dinleyin. Ama yine de hiçbir zaman eleştiriyi saf olarak almamanızda fayda var. Ya ben Linux hakkında içerik çekmeye başladığımda bana da kimse abi ya Linux kim dinleyecek Türkiye'de dedi. Yani ama bir sürü kişiye ulaştık. Şu an kanalda 2 milyon izlenme var. 2 milyonu geçtik hatta. 2 milyon izlenmeyi aştık. İşte canlı yayınlara bir sürü insan geliyor. Videoları bir sürü kişi izliyor. Ve bir sürü olumlu pozitif mesaj da aldım. Yani hani artık özgür yazılım felsefesini bırakın, kanalda bilinçli teknoloji tüketicisi olmayı anlatıyoruz ya genel anlamda ve bilinçli teknoloji tüketicisi olduğunuzda aslında hayatınız biraz daha yavaşlamış oluyor ve insanlar genel anlamda diğer şeylere de odaklanabiliyor. Ve hayatınız da bir nevi değişmiş oluyor. Yani kanalda biraz daha bu tarz konseptlerde kişisel gelişim videoları falan da var. Ve genel anlamda bir sürü insandan daha önceden mail de aldım. İşte hayatını çok pozitif yönde etkilediğine dair teşekkür mesajları falan da aldım. Yorumlara falan da geliyor. Yani uzun lafın kısası bana da dediler yapma olmaz. Hani Linux falan kimse bu tarz konularla ilgilenmez. Ama oluyormuş.
Burada aslında senin daha çok inanman lazım. Yani tabii ki şunu da demiyorum. Her şeyi körü körüne yapın. Bir yatırım yapacaksın mesela. Hiç kimsenin fikrini almadan körü körüne kim ne derse desin onu da yap demiyorum ama kimden eleştiri aldığına da dikkat et abi. Yani birisine soruyorsun, diyorsun ki ya böyle bir proje fikrim var yazılım, ne düşünüyorsun? Babana sordun diyelim. Yani şimdi tamam hani baban çok iyi bir insan olabilir ama babam belki bu konuda eleştiri yani hem yazılım piyasasını bilmiyor olabilir, geleceği göremiyor olabilir, ne bileyim yazılımdan anlamıyor olabilir. Ondan geliyorsa yapma. Herhangi bir yazılımcıdan geliyorsa bile kendin düşünmen lazım. Yani kendi nasıl anlatayım bunu? Abi bak bir şey göstereceğim. Bu defter benim yeni başladığım, uzun zamandır da yapmak istediğim bir şey. Derin düşünme defterim. İngilizce'de buna contemplation deniyor. Bu defterle yaptığım şey şu. Her gün yarım saat, bir saat kendime ayırıp hayattaki çok basit şeyleri bile yazarak sorguluyorsunuz. Ama bunu yaparken daha önceden öğrendiğiniz her şeyi dışarı atıyorsunuz. Yani farkında değilsiniz ama öğrendiğiniz en basit şeylerin bile aslında hem kültürel olarak hem ailenizden olarak hem öğretmeninizden hem küçüklüğünüzden, ta küçüklüğünüzden gelen bir şekilde bunu beyninize işlemişsiniz ve farkında değilsiniz. Bir sürü arka planda ne derler? Jessica. Yani burada yapmaya çalıştığım şey şu. En basit şeyleri bile, hayattaki en basit şeyleri bile sorguluyorum. Mesela bugün sorguladığım şeylerden birisi karar almak. Karar almak konusunda bir sürü düşüncem oldu ve işte ne bileyim, iyi karar nedir? Kötü karar nedir? Karar nedir en başında mesela? Çok basit temel kavramları bile sorguluyorsunuz ve bu tarz bir derin düşünce yapmakta fayda var. Yani sürekli dikkat dağınıklığı olduğu için oturup kendi başımıza bile belli başlı kararları alamayabiliyoruz, düşünemeyebiliyoruz. Kendin düşün yani bu proje şu şekilde devam edersem 10 yıl sonra ne olur? Bu proje neyi çözüyor? Bu proje tutarsa bu projenin tuttuğu senaryo nasıl olur? Yani ne şekilde devam ederse tutar falan filan, bu soruları kendine de sorabilirsin. Uzun lafın kısası diğer insanların dediğine evet aldır ama kimden eleştiriyi aldığına da dikkat et. Öyle söyleyeyim. Biraz fazla uzattım. Her gün yapacaklarınızda bir gün öncesinden plan listesi yaparsanız keyif olarak yapacağınızdan eminim. Ben şöyle yapıyorum. Benim ya açıkçası çok fazla listenizin uzun olması ve çok fazla karar almanız iyi bir şey değil bence gün içerisinde. Önceden planlamanız lazım ama benim planım da önceden belli. Mesela her gün sabah kalktığımda rutinimi söyleyeyim size. Koşuya gidiyorum. Soğuk duş alıyorum. Yemek yiyorum. Bunlar otomatikleşti artık. Bunları yani kağıda falan yazmama gerek yok. Yemek yedikten sonra yarım saat kitap okuyorum ortalama. Ondan sonra 15 dakika <laughs> meditasyon yapıyorum. Sonra buradan sonraki kısım bunlar otomatik.
Kağıda yazıyorum bunları. Yarım saat foruma bakıyorum. Forumdaki etiketleri düzeltiyorum, insanlara cevap veriyorum falan filan. Yarım saat newsletter'ıma bakıyorum, işte neler gelmiş, neler var, neler yok teknoloji raporu için. Ondan sonra o gün video çekeceksem, video editleyeceksem falan filan onları yapmaya başlıyorum. Yani benim gün içerisinde yapılacaklar listemde 4 en fazla 5 madde oluyor, size öyle söyleyeyim. Ve çok fazla kafanızı karıştırmanın anlamı yok. 10 tane 20 tane yazmanıza gerek yok. En önemlileri yazın. Geri kalanları bir şekilde otomatiğe bağlamaya çalışın. Yani listenizi çok fazla doldurmayın. Alışkanlık haline getirtmeye çalışın birçok şeyi. Ve önceden planlamak kesinlikle önemli. Çünkü gün içerisinde planlamadan gidince sürekli dikkat dağınıklıklarına kurban oluyorsunuz diyelim. Ve bu arada Ersin abi tekrardan 10 üyelik hediye etmiş. Teşekkürler desteğin için. Evet. Chat şu an yeşile <laughs> döndü mü? Bir iş yapmak istiyorsan yapacaksın, tutar mı diye sorma, yap. Yapacağın işle ilgili geliştirmek için sor. Ya tabii ki şu da var abi, yani hani bence de kendin dediğim gibi derin düşünceye dalıp, ya mesela şöyle bir şey de var. Hiç olmayacak proje de yapmamakta fayda var. Mesela çok saçma bir şey yapmamakta da fayda var. Hani onun o arasında bir denge kurmak lazım ama kendin düşünüp kendini sorgulamak daha önemli. Yani diğer insanlardan belki uzman arkadaşların varsa 3-5 kişinin fikrini alabilirsin. Ama daha çok bir projenin tutması demek senin düzenli olarak ona yatırım yapman demek. Zaten bu her türlü birisi gerçekten tutacak bir proje fikrin var olsa bile bunu gerçekleştirebilmen için senin büyük bir evreden geçmen gerekiyor. Düzenli olarak onu yapman gerekiyor. Zaten sıkıntı orada. Mesela 100 dolarlık bir proje fikrini alıp çok iyi bir işlemden geçirirsen o projeyi 1 milyon dolara da satabilirsin. Ama mesela 1000 dolar <clears throat> sesim 1000 dolarlık bir proje fikrini ya da 100 bin dolarlık bir proje fikrini alıp kötü bir işlevden geçirirsen, yani işlevi kötü yaparsan, yazılım kötüyse, ne bileyim yeteri kadar özen vermediysen o projeyi 1000 dolara bile satamazsın. Dolayısıyla arka planda senin azmin, senin gayretin, senin vizyonun, senin sürekli devam edebilmen, düzenli olabilmen daha çok önemli aslında. Hani bir proje tutar mı tutmaz mı? Sen ne kadar özen verirsen, ne kadar iyi yaparsan o kadar artar ihtimal. Ben de senin gibi Azerbaycan'da videolar çekmek istiyorum fakat değer gördüğümüz ülkede herkes bilgisayar mühendisi olmak istiyor ama hepsi sanki bu işin içinde değil, sadece popülerlik diye okumak istiyor. Abi olay o değil ki, yani olay sizin ürettiğiniz şeyden zevk almanız lazım. Yani ürettiğin şeyi bir defa sanat olarak görüyor musun? Yani Ürettiğin şeyi yaparken sen zevk alıyorsan zaten sen o tutkuyu içerisine koyuyorsan diğer insanlar da öyle ya da böyle izleyecektir. Bir şekilde ilgi çekecektir ama hani sonucun şeyse daha fazla insan izlesin beni. Yani şöyle düşünün abi. Ben size video çekiyorum ama birileri bana sürekli diyelim siz hani iyi yorumlar atmak yerine burada ne bileyim katıl hediyeleri atmak yerine falan abi işte çok teşekkürler falan filan demek yerine küfür ediyorsunuz. Ben de diyorum ki tamam ben bundan sonra video çekmeyeceğim. Yani sizin tepkinize göre ben video çekiyorum ya da çekmiyorum. Böyle bir durumda zaten bu kanal büyüyemez ya da hiçbir kanal tam olarak büyüyemez, öyle söyleyeyim size. Yani yaptığınız işi başkaları değer görecek, değer verecek diye değil. Bir defa siz değer vereceksiniz diye yapmakta fayda var. Öyle söyleyeyim. Yani mutlaka izlenir diye düşünüyorum. Ne güzel düzen kurmuşsun, insan hayatının zevklerini bunlardan alması lazım aslında. Ya şöyle bir şey de var. Hani düşebilirsiniz abi. Yani bu düzen kurma, düzen bozma işlerinde önemli olan ayağa kalkıp tekrar yapmak. Yani hayatınızda illa kötü şeyler olabilir. Belli başlı sorunlar yaşayabilirsiniz. Düzeniniz bozulabilir falan filan. Psikolojik sorunlarınız olabilir. Başka şeyler olabilir. Ki benim de oluyor. Ama şöyle bir şey var. Kişisel gelişimde mesela size öğretilen şeylerden birisi ne bileyim hani düzenli günlük tutma, derin düşünme pratikleri, az önce bahsettiğim ya da meditasyon. Bunlar size aslında biraz daha anda olmayı öğretiyor ve duygularınıza hakim olmayı öğretiyor. Aslında insanlar genelde verdiği kararları şey olarak düşünüyor. Ben mantıksal kararlar veriyorum diye düşünüyor ama aslında günlük günlük hayatınız içerisinde aldığınız kararların %90'ı, belki daha fazlası duygularınızla konuşamıyorum. Duygularınızla alıyorsunuz. Duygularınız size yönetiyor ve bu tarz pratiklerin size öğrettiği şeylerden birisi duygularınızı kontrol etme. Ve siz eğer ki bu tarz konulara yatırım yaparsanız, yani duygularınızı kontrol etmeyi becerebilirseniz, düzeniniz bir şekilde bozulduğunda geri dönüşünüz daha hızlı oluyor, öyle söyleyeyim. Ya benim önceden mesela bir düzenim bozulduğunda, kendimi kötü hissettiğimde, psikolojik bir problem yaşadığımda, ya hayatımda başka şeyler döndüğünde geri dönmem çok daha uzun sürüyordu. Artık o süre mesela çok çok daha kısalıyor. <laughs> Raya çok daha hızlı oturmaya başlıyorum. Çünkü yani bir duygusal ustalık yavaş yavaş oluşmaya başlıyor, öyle söyleyeyim.